Aziz Luka tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler. O günlerde Sezar Augustus'tan tüm dünyada nüfus sayımı yapılmasını emreden bir ferman çıktı. Bu ilk sayım Kirinius'un Suriye valiliği döneminde yapıldı. Herkes sayıma katılmak için kendi şehrine gidiyordu. Yusuf da Davut ailesinden ve soyundan olduğu için Celile'deki Nasıra kentinden kalkıp Yahudiye'de Davud'un kenti olan Beytlehem denilen yere gitti. Hamile olan nişanlısı Meryem'le birlikte sayıma katılacaktı. Orada bulundukları sırada Meryem'in doğurma vakit geldi. Biricik oğlunu dünyaya getirdi. Onu kundağa sardı ve bir yemliğe yetirdi. Çünkü handa onlar için yer yoktu. Aynı yörede, yörede sürülerinin yanında nöbet tutarak geceyi kırlarda geçiren çobanlar vardı. Rabbin meleği onlara gördü, göründü ve Rabbin yüceliği ışığıyla onları sardı. Büyük bir korkuya kapıldılar. Melek onlara, "Korkmayın," dedi. "İşte size tüm halk için büyük sevinç getirecek olan bir müjde veriyorum. Bugün sizin için Davud'un kentinde bir kurtarıcı doğdu. Bu Rab olan Mesih'tir. Size bir işaret veriyorum. Kundağa sarılmış, yemlikte yatan, yeni doğmuş bir çocuk bulacaksınız." Birdenbire meleğin yanında göklerden gelen sayısız bir topluluk belirdi. Allah'ı överek şöyle diyorlardı: Yüce göklerde Allah'a övgüler olsun ve yeryüzünde iyi niyetli insanlara barış gelsin.
Sevgili kardeşlerim, bu akşam yine Noel'i kutlamaktan sevinç duyuyoruz. Güzel, özel bir hisle doluyuz. İlahiler söylüyoruz. Kilisemiz süslenmiş. Ancak İsa doğduğunda bu böyle değildi. Meryem ve Yusuf günlerdir yoldaydılar. Yorgun ve yoksullardı. Ve tüm bunlar yetmezmiş gibi handa onlar için kalacak yer yoktu.
Luka, İsa doğ- İsa'nın doğumu esnasındaki tarihsel durumu tasvir eder ve o zaman diliminde dünyanın mutlak hakiminin kim olduğunu da söyler. Bu kişi Roma İmparatoru Sezar Augustus'tur. O esnada güç sahibi olan herkesten bahseder. Ancak gerçek imparator sessizlik ve alçakgönüllülük içinde doğuyordur. Alçakgönüllülük, handa kalacak yer yoktu. O dünyaya gizli ve şaşırtıcı bir yola geldi. Alçakgönüllülük beden almanın ilk işaretidir. Her şeyi yaratan, insan aklının ifade edebileceği her şeyden büyük olan Yüce Allah bir ağılda doğar ve yemliğe yatırılır. Bu olayın yarattığı inanılmaz zıtlığı hayal edebiliyor musunuz? Allah alçakgönüllülüktür ve varlığının en temel işaretlerden alçakgönüllülüktür. Onun alçakgönüllülüğü alçalmadır. Bu çocuk görünmeyen Allah'ın yansımasıdır. Bir çocuk hayal edelim. Her şeyde başkalarına muhtaç olan, hayatta kalabilmek için başkalarına ihtiyaç duyan bir çocuk. İşte bu hepimizin ona ulaşabilmesi, ona bulabilmesi içindir. Allah'ın gelişinin ikinci özelliği bizimle olabilmek için seçtiği yoksulluktur. İsa sıradan bir çocuk olarak, yoksul biri olarak doğar. O yoksulların arasında doğmuştur. Bu iyi haberi yoksullara getirmek içindir. Bizler birçok açıdan yoksuluz. Zayıflar, zayıflıklarımız yüzünden yoksuluz. Başkalarına bağımlıyız. Başkalarına ihtiyacımız var. Tüm varlığımızla Allah'a ihtiyacımız var. Onun varlığını hissetmeye, yakınımızda olduğundan emin olmaya ihtiyacımız var. Allah yoksulluk içinde gelmeyi seçerek bize ona korkmadan yaklaşabilme olasılığını sağlamıştır.
Sevgi. Bu savunmasız çocuk ile Allah'ın sevgisi, şefkati ve merhameti yansıyor. Eckhart, Allah'ın oğlunun beden almadan bahsederken, gözlerinden birini kaybeden karısıyla eşit olabilmek için kendi gözlerinden birini çıkaran koca tasvirini kullanır. Allah bizlere sevgisini göstermek ve bizi kurtarmak için kendi sonsuz yüceliğinden vazgeçip bizden biri olmuştur. Çünkü Allah'ın bütün doluluğu bedence onda bulunuyor. Onun aracılığıyla gökte ve yerde suçlarımız bağışlandı ve o haç üstünde kanıyla barışı getirdi. Yemlikte İsa bizden başkasına yer olmadığını hatırlamalıyız. Üzerimizde taşıdığımız yüklere yemlikte yer yoktur. Gururumuza ve kendini beğenmişliğimize yer yoktur. İnsani güçlere ve prestije yer yoktur. Geçmişteki hatalara ve affedilmemiş günahların yüküne yer yoktur. Orada bizim ön varlığımıza yer yoktur. Öfkeye ve hırsa yer yoktur. Yemlikte bizim gerçekte kim ve ne olduğumuzun dışında hiçbir şeye yer yoktur. Allah'ın tüm gücüyle bizlere vermek istediği sevgi ve lütuf armağanına yürekten ihtiyaç duyan tamamen insan, tamamen gerçek, tamamen savunmasız ve tamamen kırılgan varlıklar. Dua edelim. Bu kutsal gecede gerçek ışıkla bizleri aydınlatan Yüce Allah, sana yalvarıyoruz. Bu dünyada insan ışığında, iman ışığında yürüyen bizlerin bir gün yüceliğinin nurunda sonsuz mutluluğa kavuşmamızı sağla. Bunu seninle ve kutsal ruhla birlikte şimdi ve ebediyen hükmeden oğlun Rabbimiz Mesih İsa'nın adına senden dileriz. Rab sizinle olsun. Her şeye kadir ve tek Allah olan Peder, Oğul ve Kutsal Ruh sizleri takdis etsin.